Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Kurt Adam Roger var. Aldık, oynayacağız. Güncellemede bu da çıtır buff yemiş. Gerçi buff'la alakası yok arkadaşlar. Roger, Freya, Dyrroth. Bunların yanına alırsın support'u. Gidersin ormana, olursun Lord. Yani supportlar çok güçlü yapıyor bu tarz şampiyonları. Angela'yla, Florin'le, Rafael'le çoğaltabilirsiniz arkadaşlar.
Welcome to Mobile Legends!
Çok güçlü olduğunu söyleyebilirim.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Şimdi bunların fiskeli Guinevere'ı var. Fiskeli Guinevere'lar biraz tehlikelidir arkadaşlar. Neden? Alışılmışın dışında bir combo yaparlar. W fiske. Yani çok görmezsin. Genelde infazla oynayan görürsün. Ya da ormanda işte tank falan yapıyorlar. Ben de oynayacağım oynayacağım da kalmadı bir. Fiskeli oynayanlar sıkıntılı tiplerdir. Tehlikelidirler. Onlara dikkat edeceksin hocam. Bunun yanı sıra bizim bu maç bir tane büyü savunması almamız kesin şart. Harikasın kuzen. O da öldü. Çok güzel. O da ölür. <laughs> O ölemez artık. Tam Q atacaktım, kaçacağı tuttu ya. Kuzen sende kaldı. Aa, bende kaldı lan, nasıl? Smite'ın hasar yetmemişti ona. Neyse sağlık olsun, bizde kaldı, güzel. Güzel güzel. Harika geldi Benedetta bu arada, orayı kazanmamıza sebebiyet verdi. Benedetta'yı şöyle oynayanları seviyorum. Harun kardeşim, Harun kardeşim. <laughs> Snow'um. İkisinin de Bennett'i güzeldir. Bennett beyinli kardeşlerim, eski pirelerim. Eski demeyeyim de ayran içtik ayrı düştük. Neden? Çünkü Harun'un okulu var arkadaşlar. Okula başladı. Üniversite ortamı. KYK'da kalıyor yavrum. Görmeye gideceğim. Merak eden olursa diye ben şöyle bir açıklayayım. Biriyle küslüğüm, darlığım yok. Soruyorsunuz onunla oynamıyorsun, bununla oynamıyorsun. Arkadaşlar 2 gün oynamamam küs olduğum anlamına gelmez. Ya işi gücü var insanın hayatında. Yayında da çok soran oluyor. Şu yok, bu yok. İşte onun yayını değil ki dostum, benim yayınım. Yani insanlar müsait olduğu kadar gelebilirler. Bu konu böyle. Hazır değinmişken konuşalım istedim. Muhabbetimizi, sohbetimizi edelim istedim. Bu konuya değinirken. Benedetta gelip şuna bir ulti atsa var ya, o kadar güzel olur ki. Ulti atmasa da yardım etse de olur. Kardeşim benim. Böyle smite Q yapalım. Agresif yapabiliriz. Onun flash'ı yoktu. Kurdum. Lan Q'm yok. Hadi Q'm açılsın. Çok güzel. Buna da Q'yu patlattım. Yapıştır şimşek.
Şuna bir Q patlatayım. Duvar deldi herif. Hadi yok mu bir şeyler? Öldü bu, öldü bu. Güzel. Benim pençe yok yalnız. Bunun üstüne atlarsam. Of. Hadi ölsün be. Ölmedi. Kaç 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 kaç. Kaç geliyor, kaç eleman geliyor. Kaç kaç kaç. Çok güzel. Agresif oyun severiz, severiz, severiz hocam. Bu arada arkadaşlar zahmet olmazsa boşta birkaç saniyeniz varsa videoya bir like kondurup kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum güzel insanlar. Güzel başladık. Bunu devam ettirelim. ADC'ye bir tur çıkacağım. Kardeşim ya. Lan bu Benedetta main'ler var ya. Ya bu Benedetta main'ler. Ah lan. İkinci balta işte bitmeyen savaş. Bu build'e mi gitsek yoksa avcı darbesi bitmeyen savaş işte zırh delme falan mı yapsak? Yani biraz kırılganlar. Q'yla vurmak daha mantıklı olabilir. İkinci baltayı steklemekten ziyade. ADC'm geldim ölme. Dayan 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 dayan. Lan la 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 la. Kardeş geçemedim önüne. Helal et hakkını. Kardeş vallahi yaklaşmayı denedim. Biraz uzakta kaldım. Helal et hakkını. Hakkını helal edeceksin. Hakkını helal et. <laughs> Ne olursun helal et. Kim var orada? Dodge'layacaktır diyecektim. Tam o sırada dodge'ladı. Kaçarım. Kaçarım. Lilia sıkıntı. Ultiye falan dönüyor ya. Orada bir haraslama yapıyor bize. Tam keseceğim derken dönüyor falan. O biraz problem. Şunu alırsam canım da dolar. Bunu alırsam yine canım dolar. Çok güzel. Harikulade. Şurada bir orman görmüştüm. Lancelot bunu almış. Bunu almış, uzamış. Yukarıda biri base atıyor. Kim o? Lilia. Güzel. Hemen alalım abi. Alalım abi. Al al al. Yangından mal kaçırır gibi. Hiç affetme. Hiç affetme. Çok güzel. Çok güzel. Bir tur redimizi alalım. Blue'umuzu alalım. ADC'yi bir tur daha deneyelim. Kaplumbağalarımızı da aldık. Görevlerimizi de yaptık. Devam. Hız kesmek yok. Azıcık bir hızı kestiğin zaman yetişiyorlar farmda. Öyle bir meta. Hele bir de ölüp shutdown verirsen. Öldün mü? Ölmedin, ölmedin, ölmedin. Öldün. Öldün. Yanımızda öldün bir de. Dur bakayım ona bir ben şöyle bir atlayayım diyecektim. Atlayamadım.
Güzel. Şöyle gidip onu beklesek. Gelmez. Bu ayıktı olayı. Buna giremeyiz Grok olmadan. Biraz tıkandık gibi. Kuzen ne yaptın? Oy! Q tam oturdu. Oy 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 oy. Vallahi beklemiyordum öyle bir şey. Az kalsın kesemiyorduk ha. Q oturmasa kesemiyorduk. Kuzen şuna bir bait attın. Seni zıplatmaya çalışırken dodge'ladın. Kestik onu. Bak senaryoyu yazdım. Şair değilim ama senaryoyu yazdım. Dodge at. <laughs> Yani birebir takas oldu bu durumda. Ben dodge atar diye bekliyordum da dodge atmadı. Koridorunu açacağım senin. Ver bakalım bitmeyen savaş. Lancelot gelir çok çok. Mid almak büyük hataydı. Bu kule düştü. Neden? Elinde ADC var. İvmemizi yakaladık. Kar topu etkisiyle devam abi. Durmak yok. Bir tane kaplumbağa kıtlayacağım hemen redimi alıp. Sonra Blue'yu alırız. Hazır kufraları da öyle. Bizi zıplatacak bir tane şampiyon eksik. Yalnız Lancelot W pençe ile alma ihtimali çok yüksek. Bunu da gelmiyor. Tamam, darlıyorlar, güzel. Yani Lancelot'un W pençesine counter verebileceğin tek şey sanırım Balmond ultisi ve pençesi ya da Feredrin'in ultisi ve pençesi olabilir. Oha. Hocam ne yaptın hocam? Ay bir canı var. Güzel. Şuradan bir can dolduralım. Kill bende kalsaydı devam edebilecektim oraya ama tamamladılar. Güzel. Şuradan da bir kurt olalım. Au! Kıvama geldi kurt. Bu saatten sonra tutaman. Tutaman, kaçaman, kurtulaman. Kurt geliyor, kurt. Au! Roger geliyor. Kaçın. Bunu diyen şampiyon kimdir? Cedric'te kim 500 milyar milyon olmak ister? Sorunun cevabını doğru veren arkadaşlara 5 milyar milyon hediyemizdir arkadaşlar. Sorunun cevabı Çorum bu arada. Aşağıda açılmış bir Guinevere var. Geldim geldim, pasifim de tetiklenir. Gelemedim.
Hasarımı aldı aslında. Şöyle biraz düz vuruşlar falanlar, fişmanlar. Ayakkabıya gel. Gelemezsen düz vuruşlara ölürsün. <laughs> Ver bakalım bize bir tane de umutsuzluk. Hazır bu kadar farmımız öndeyken. Vurduğumuza tek atalım. Zırh delme almayacağım. Tank kasmamışlar. O yüzden zırh delme almayacağım. Şuna biraz düz vuralım. Iska. Atlasın diye bekledim de atlamadı. Aslında hızlıdan bir lord alabiliriz. Smite'ım yok. Güzel, ultiyi vurdu. Bak Kufra zıplayacak dostlar. Çok güzelsin oğlum. O kill'i ben alırsam ölmeyeceğim. Güzel. Nice. Bravo. Takım katliam ya. Benedetta oyunu çok güzel açtı. Novaria da çok güzel mermiler atıyor. Kule patlaması var. O minyon gidecek. O yüzden Lord alacağım ben arkadaşlar. Hazır herkes de ölü. Smite'ım yok ama. Aa, sur verdiler. Oldu mu bu? Vallahi ben güzel başladım, güzel devam ettim. Niye sur veriyorsunuz ki? Oynasanız belki kasılacaksınız. Late'e kalacak belki. Ah be kardeşim. Lesley'iniz mesleğiniz vardı. Lesley item bitirene kadar. Siz de haklısınız. Takım güzel oynadı ya. Güzel başladık. Güzel devam etti. Sonra da durdurulamaz kıvama geldik. Hata yapmamız lazımdı. Hata da yapmadık. Güzeldi. Ben buna bir maç daha eklerim arkadaşlar. Roger olur mu bilmiyorum ama bakacağım. Neden sur veriyorsunuz? Lesley haklı bu konuda bak. Elinde Lesley var. Neyse böyleydi. Geçelim bir sonraki maça arkadaşlar. Tekrardan selamlar. Zilon kaldım. XP koridor kaldı. Şöyle biraz vurup kaçacağım yardım etmek mahiyetinde. Karşımızda Ejder var. Ejderi bakalım gurbette sevebilecek mi? Kesmenin birkaç yolu var. Deneyeceğim. Bir level'da. Sonrasında kesemeyebiliriz. Bakalım deneyeceğiz. Şöyle bir W'muzu atıyoruz hocam. Daha sonra ilhamımızı basıyoruz. Aradan minyonu alıyoruz. Bir W daha atıyoruz. Sonra adama vururken bir W daha kazanıyoruz. Sonra bir W daha atacaktık ki adam 2 level oluyor ve biz ölmüyor. Ama bir can kaldı ya. Kesebilirdik. Çok yakındı. Ama olmadı. Sen atak kanka. Sen atak. Ben oraya girersem ölürüm. Taşı var. Ya gitti ya bekliyor. Atak. Vurmazsam ben öleceğim. Güzel. Çok güzel dövdük. İyi geldi Haya. Alışılmışın dışında bir şey yaptı. Haritayı okumuş çocuk. Güzel.
Şimdi ona nasıl bu kadar hasar verdik? Minyonu kullandık. Üçüncü minyonu da alabilseydim ölmüştü. Ama minyona vurdu o da. Yani bana vururken minyona da vurdu. Bu W resetleme kullanma taktiği 4 kere kullanabiliyorsun. Yani 4 kere minyonu doğru kullanırsan 4 tane W atıyorsun. 4 W demek rakibe 4 sefer pasifle birlikte hasar vurmak demek. Harley burada olabilir bu arada. Bu Avel arkadaş 3-4 maçtır geliyor. Bir NATO oynadı bizim takıma düşüp. Zatı şahane. Harley alan. Bir Harley bir NATO oynadı. 2'ye 16 dakikadan daha fazla öldü. Yani video çekesim geldi sırf ölüşleri yüzünden. Bu kadar ölüşü yüzünden. Yazık kafasına. Karşıya düştü şimdi de. Güzel. Güzel oldu. İyi oldu. Şimdi buna atak yapmayalım bir tık. Şöyle bir tık dürtelim. Pasifini çalıştırdı. Bu problem. Ayakkabısız oynuyorum şu anda. Belki ayakkabı sonlara doğru alırım ya. Şu an almayacağım. Asım pençesi devam. Takasa girdiğimde çok işime yarar o. Hemen tamamlamak istiyorum. Şuraya push atalım. Geliyor elemanımız. O minyonu alabilirsek güzel. Harika. Bunu şu an kesemeyiz. Yani deneyelim ama ölmez. Pasif açacak. Açamadı. Güzel. Vurduğumuzda kaldı. Yani pasifle kendini çok yeniliyor. Bir de şey almış. Çelik ayağın parçasını almış. Güzel. Bir de onu kesti. Harikasın aya. Nice. Güzel. İlhamı basıp arasladık. İyi iyi. Alışılmışın dışında şey oynuyor takım böyle. Hani okuyor oyunu, görüyor. Bu güzel bir şey. Ezber oynamıyor. Şu şurada bu burada değil. Oynamıyor yani. Güzel. Bu şeyler güzel. Bu olaylar güzel abi. Şu Zat-ı Şahane'nin gelip bana 2.16 oynamasından sonra her şeye kabulüm hocam. 2.16 NATO oynadı ya. 14 dakikalık oyunda 16 kere nasıl ölüyorsun? Çok merak ediyorum. Ya bunun bir açıklaması olması lazım tıpta. <laughs> Neyse. Farmımız güzel. Pastırmalı yumurta. Of. Yapma be kardeşim be. Double presso mu? Double espresso. Bu gelmişti. Bu da gelmişti az önce sanki bir maç. Oyuncu mu kalmadı oyunda? Ne oldu? Aynı adamlarla oynayıp duruyoruz. Zannımca Harley burada. Olma ihtimali var. Tekleyemez. Ama atak yaparsam ölürüz. Gelirse. Bu elemanın taşı vardır. Kullanmıyor taşını pek. Ne kasıyor? Tank kasıyor herhalde. Çelik ayağın parçasını almış. Harley yukarıda. Güzel. Şimdi senle bir güreşelim.
Taşını verdi. Arkasındaki minyonu alabilirsem. Ay öldük. Kuleye ölsün o da. Hadi. <laughs> Pazara gitti. Pazara, pazara, pazara. Kardeşim ejder ejderi gurbette az kalsın kesiyordu yalnız. Kule altına almasam onu. Bütün kaynağını verdi bana. Yani değişik kasıyor ama. Abi çelik ayak falan almış. Okey, erimiş esans falan alıyor. Lan nasıl bir stil o? Gerçi Oğuz da yapıyordu onu bir ara. İşe yarıyor. Full tank kasıyor da ben şimdi birazdan evet şimdi birazdan arkadaşlar. Karga aldığım zaman sen nasıl can çalacaksın? Hatta dur, normalde kritik alırdım. Sırf şu eleman için bir karga alalım hocam. Yani sırf pasifi yüzünden bir karga alalım. Hasarımızı her türlü vururuz ona, ilhamımız da olduğu sürece. Her türlü vururuz. Alalım bakalım antisini. Bakalım ne yapacak. Bakalım kimin ejderi daha büyükmüş. Bakacağız, göreceğiz. Vezir Köprü No 1 Zilong. Gel ultiye geri. Gel gel, ayakkabına gel, ayakkabına gel. Ayakkabının başındayım. Aa, ayakkabısı yoktu ya da gelmedi. Ayakkabısı olmama ihtimali. Yani bilmiyorum, ultisi vardı ya. Gelmedi bence. Hayayı kesmeye çok inandı.
確固たる決意と揺るがない意志。この戦場、すでに我が手中にあるのだ。
Bu sefer hayret 16 kere ölmemiş. 0-2-0 gidiyor. İstikrarını bozmuyor. Kötü oynamaya devam ediyor. Güzel. Fiske atmaz inşallah diyecektim de fiske attı oğlum. Tek kişiyim lan. Manyak. E sen bilirsin, sen kaşındın. Tamam. Tamam güzelim. Tek kişiyim. Neden böyle bir şey yaptın ki? Öldünüz. E sonra? Bilmiyorum, bir kişiye de mantıklı mı ya? Gizlen almayıp kırmızı bot almasından belli. Bu adam mantıklı şeyler yapmaz. Yani gizlenme botu almayıp kırmızı bot almış. Takım arkadaşlarının hasarını arttıran. Mantıklı hareketler yapmayacağı belli. Mantıklı hareket çıkmaz bu elemandan.
Your team destroyed a turret.
真の戦士とは何か。
Güzel. Kaplumbağa da geldi. O orada ne yapıyor?
Killing spree.
Şurayı bir ittim.
我が槍には陰陽の法則が働いている。
Azıcık yaklaşırsa tekleyeceğim onu ama haya tekledi gibi. Güzel. Aa, doşladı fiskeyle.
我が槍が突き刺す方へ進むのみ。
Tekledi sandım. Yaklaşmadı da bana.
この力で山海を動かし、あやかしを退治する。
Bu heriften mantıklı hareketler görmediğim için o yüzden her şeyi yapabilir. Alışılmışın dışında saçma sapan hareketler yapabilir. Dikkatli olalım.
我が槍には陰陽の 法則が働いている。
Ver bakalım kritik. Çalıda bekliyor. Yani bana atar. Ulti atar. Atar.
固たる決意と揺るがない意志。
Atar hocam, atar. Atar. Gidelim aşağıya push atalım. Aha. Oo, bizimkileri yamulttu. Bizimkileri yamulttu. Sıkıntılı yerler, giremeyiz.
悪に容赦はしない。
Brody'den önce gitmem lazım. <laughs> Ev kirası var burada, ev. Ev kirası var. Sen itle, ben pusu atayım.
究極の制圧だ。
Devam et. Devam et. Devam et. Devam, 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 devam.
こ の戦場、すで に我が手中にあるのだ。
Devam, devam, devam.
Has been slain. Mega kill.
Bence burayı oynarız. Kuleye vuracağım ama bunlar beni hoplatıp zıplatacaklar.
この槍に屈せよ。
Aksiyon da çıkmıyor ya. Hep kule altındalar. Giremiyorum da. Adamın anti eşyasını aldık. Adamla karşılaşamadık. Dur bakalım, bu kule gitti zaten de var mı gelen minyonu tutmaya?
勝利を掴んでからこそ平和を求められるのだ。
Bizimkiler de Lord'a gitse.
Team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Bunu da keserim ama Tigreal ulti atacaktır bana. Oh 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 oh! Keserdim. Keserdim. Onu da keserdim de. Hemen yetiştiler. <laughs> Güzel.
<laughs> Saçmalığa bakar mısın? Tam çarpacakken geri dönebildi. Oo. Xavier. Xavier.
悪に容赦はしない。
İyisin. İyisin kral. Yani 110 kum build enteresan ya.
Your team
Cam basma eşyası falan da almış. Ya nerenin metası bu be arkadaş? Full tank yapıyor. Değişik.
真の戦士とは何か証明してみせよう。
An enemy has been slain.
Sıkıntılı aşamalar bizim için. Oradan çıkmazsalar hiçbir şey yapamam. Hiçbir şey yapamam. Bizimkilerin renci var. Vurur vurur dururlar da ben oraya giremem. Aha attı fiskesini.
悪に容赦はしない。
Güzel. Havadayken çatır çatır takır takır vurduk. Gayet güzel. Bir de şunu ver bana, Ulu Ejder'in mızrağı. Şuradan can dolduralım, gelelim geri.
この槍には天地の精である気が宿っている。
Aslında ayakkabı almıyordum da alacağım ya. Çok kule altındalar.
戦いの神が呼んでいるのだ。
Ayakkabı aldım.
Legendary.
Yani şuralara girip çıkmak benim için imkansız bir şey. Girip bir kişi keserim, çok çok ölürüm. Belki Matilda kurtarabilir.
Legendary.
Lan Beyze götürdün. Lan Beyze soktun. Biliydim böyle olacağını. Biter bence. Harley'i keserler. Harley kötü ya. Vallahi kötü. Keserler o Harley'i, biter bu oyun. A tutmuyor bile. <laughs> Takım iyi oynadı. Yapacak bir şey kalmadı. Yani kule altına da girebilecek bir çar değil kolay kolay. O yüzden biraz pasif geçti. Normalde alışık değilim böyle Zilong maçlarına. Vallahi full agresif full agresif, bu sefer de böyle oldu. Böyleydi. Görüşürüz.